Evet, evet, evet. Yine geldim. Ben geldim, ben. Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung. <coughs> Başlıyoruz arkadaşlar. Aklımdaki kişi videolarında sıra geldi. Ateşin sabit burcu, Güneş yıldızının yönettiği, boru değil, aynen Güneş yıldızının yönettiği Aslan burçlarına. Şimdi alacağız enerjiyi ve tarot kartlarını. Aslan burçlarının aklındaki kişinin akışına yönlendireceğiz. Çünkü biliyorsunuz enerjine sınır sizin onu nasıl kullandığınıza bağlı. Bakalım Aslan burçlarının ex aşkları, pardon, aklındaki kişi ne yapıyormuş? Bol bol like, bol bol yorum ve takip rica ediyoruz arkadaşlar. Mayday, mayday. Aslan burcunun aklındaki kişi bir numaralı kart der ki, senin aklındaki kişi, şşş, akıllı ol, senin aklındaki kişi bir süredir tensellikle meşgul. Orada bir ten uyumu söz konusu. Aşıklar kartı. İkizler Burcu'nun yönettiği karttır. Ten uygun, yani frekans olarak uygun teni gösterir. Ama bu uygun zihin midir, uygun ruh mudur bilinemez. Bu yüzden tensellikte takılı kalabilir. 2 numaralı kart ne diyor peki burada? 2 numaralı kart da diyor ki, 2 numaralı kart aha da burada. Duygular da var. Şşş, akıllı al. Ten oturdu cuk diye. Duygu da oturdu cuk diye. Sadece orada bir gelgit vardır çok hafif. Aynen gelgit vardır çok hafif. O gelgitle beraber bundan sonraki süreç nereye akar? Önce ten varmış. O tenle duygusal bağ kurulmuş. Aynen onda sıkıntı yok. Duygusal bağ kurulmuş. Çünkü oradaki kurulmuş olan duygusal bağ önemli. O yoksa tamamen yüzeysel bir tensellikten ibarettir sadece. Aynen. Onu takıldık, beraber olduk, geldim. Duygusal bağ, işte bende bir eksiklik var diyorum. Bu eksiklik ne? Duygusal bağ yani. Eksiklik ya duygusal bağdan olur ya da ten uyumundan olur. Son kart ne diyor peki? Aha. Allah aşkına yapmayın ya. Gözünüzü seveyim yapmayın. Ben bunu nasıl kandırırım? Of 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 of. En sevmediğim kısım. Ne oldu? Zihinler uyuşmuyor. Zihinler uyuşmuyor. Ben bunu nasıl kandırırım? Abi düz gitsem belki olacak. Nereden biliyorsun? Düz gitsem belki olacak. Yani o uzlaşmayı sağlasam belki olacak. Ama buradaki sorun kandırmaya çalışma. Ben bunu nasıl kafalarım? Tam bir Aslan Burcu kartıdır. Tam bir Aslan Burcu kartıdır bu. Aynen. Aklınızı başına devşirin sayın aslanlar.